Yanına gelemiyor, adını soramıyor, sana dokunamıyorum.
Gizem, bu sabah ne yapacaksın?
Uyanır uyanmaz yoga yapacağım, spor yapacağım. O kadar.
Günaydın. Antalya Patates'teyiz.
Günaydın canlarım.
Merhaba.
Bacı kalfa. Ne var kuzum? Ailem Kenan'la olan izdivacıma engel oluyor bacı kalfa.
Geceler, sensiz geceler, kabus gibi çöker gece.
<laughs> Ben bu kadını tanıyorum. Aynı hırs, aynı öfke, aynı ihtiras.
Ben en güzel, ben her şeyim dünya.
Hi Wesley.
Yes.